Bambi'nin Fındık Macerası. Ormanın neşeli sakinlerinden biri olan minik sincap Bambi, kış için fındık toplamaya başlamıştı. Ama bu iş tek başına hiç de kolay değildi. Bambi bir fındığı alıp yuvasına taşımaya çalıştı. Fındık çok ağırdı ve sürekli patileri arasından kayıp düşüyordu. Of, of diye iç geçirdi. O sırada ağacın dalında oturan neşeli kuş Maviş, Bambi'nin zorlandığını gördü. "Yardım ister misin Bambi?" diye cıvıldadı. Bambi sevindi. "Evet lütfen Maviş, bu fındıklar çok yaramaz." Maviş aşağı indi ve o da fındığı itmeye çalıştı. Ama minicik gagasından kayıp duruyordu. İki arkadaş birlikte uğraştı, didindi ama fındıklar bir türlü yuvalarına ulaşmak istemiyordu. Bambi'nin morali bozulmaya başlamıştı. Tam o sırada yaşlı baykuş Bilge ağacın tepesinden onlara seslendi. "Neden bu kadar zorlanıyorsunuz küçük dostlarım?" Bambi ve Maviş Bilge'ye durumu anlattılar. Bilge gülümsedi. "Tek başınıza zorlanmanız çok doğal. Ama birlikte çalışırsanız her şey çok daha kolay olur." Bilge ormandaki diğer arkadaşlarını da çağırmalarını önerdi. Kısa sürede sevimli kirpi Kestane, hızlı tavşan Pamuk ve güçlü ayı Boz da yardıma geldi. Herkes kendi gücüne göre bir görev üstlendi. Kestane küçük fındıkları yuvarladı. Pamuk daha büyüklerini itti. Boz ise en büyük fındıkları sırtında taşıdı. Bambi ve Maviş de onlara yol gösterdi. Kısa sürede tüm fındıklar Bambi'nin yuvasına taşınmıştı. Herkes çok mutluydu. Bambi, "Birlikte çalışmak ne kadar güzelmiş" diye sevinçle bağırdı. Artık kışa hazırlardı.